Kahramanmaraş İ H H İnsani Yardım Derneği, Ramazan ayında ihtiyaç sahibi ailelere destek olmak için yardım çalışmalarına devam ediyor. Türkiye ve altmış yedi ülkede gıda kolisi, iftar programları, bayramlık elbise ve hijyen paketi gibi yardımlarla dört milyon kişiye ulaşmayı hedefleyen dernek, Kahramanmaraş'ta da yetimler ve ihtiyaç sahipleri için çeşitli projeler yürütüyor.
Kahramanmaraş İ H H İnsani Yardım Derneği olarak Ramazan ayının rahmet ve bereket iklimine bir kez daha kavuşmanın heyecanını yaşıyoruz. Her yıl olduğu gibi iki bin yirmi beş Ramazan ayında da mazlum ve ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaşarak sofralarına bereket, gönüllerine umut olmak ve yüklerini hafifletmek için çalışmalarımıza aralıksız devam ediyoruz. Kahramanmaraş'ta da yetim ve ihtiyaç sahibi ailelerimize gıda kumanyası, iftarlık, iftar programları, alışveriş kartları, bayramlık, hijyen paketleri, deterjan ve giyim yardımları gibi çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu projelere de tüm bağışçılarımızdan destek bekliyoruz. Yurt dışında özellikle savaş bölgelerindeki insani yardıma muhtaç kardeşlerimize de yardım ulaştırmak için bu yıl Kahramanmaraş İ H H olarak Lübnan'daki Filistin mülteci kamplarında gıda kumanyası ve iftar projeleri yaptık. Bu projeleri gerçekleştirmek üzere Dernek Yönetim Kurulu üyemiz Diş Hekimi Harun Reşit Paksoy Lübnan'a giderek dağıtımlarımızı gerçekleştirdi. yirmi bin euro tutarındaki bu projemize de bağışçılarımızdan destek bekliyoruz. Türkiye'de de toplam yetmiş bin aileye ulaşılmayı, ulaşmayı hedefliyoruz. Türkiye'nin seksen bir ilinde elli bin aileye gıda kumanyası ve kumanya kartı ulaştıracağız inşallah. Bunun yanı sıra on beş ülkede yetimler için bayramlık elbise çalışması gerçekleştireceğiz. Bir bayramlık elbise bedeli bin T L olarak belirlenmiştir. Ayrıca on beş Ramazan Dünya Yetimler Günü'ne özel Türkiye'de ve şehrimizde iftar programları ve çeşitli etkinlikler düzenleyeceğiz. iki bin yirmi dört Ramazan yolculuğunda Türkiye ile birlikte altmış iki ülkede iki, dört milyon iki yüz doksan bin kişiye ulaştık. Bu yılda insani yardıma ihtiyaç duyan yaklaşık yetmiş ülkede çalıştır, çalışmalarımızı sürdürmeyi hedefliyoruz. Kumanya bedelimiz bin yüz T L, fitre bedeli yüz seksen T L, yetimlerimize bayramlık bedeli bin T L'dir. Bunları havale ve E F T aracılığıyla dernek hesaplarımıza gönderebilir veya ekiplerimiz adreslerine gelerek bağışçılarımızdan makbuz karşılığında bu bağışları teslim alabilirler. Hayırseverlerimiz, bağışçılarımız Türkiye'de ve dünyanın farklı bölgelerindeki ihtiyaç sahibi Müslümanlar için zekatlarını, fitrelerini, sadakalarını ve kumanyalarını bağışlayarak İ H H'nın Ramazan boyunca gerçekleştireceği tüm bu kampanyalara destek olabilirler.
Ayrıca Lübnan'daki Filistin mülteci kamplarında gıda yardımları gerçekleştiren İ H H, bağışçılardan destek beklediğini duyurdu.
Kahramanmaraş İnsani Yardım Derneği olarak hayırseverlerimizin destekleriyle Gazze'nin yeniden inşası için büyük bir adım attık. İHH İnsani Yardım Vakfı olarak altı çadır kent kurduk, sekiz yüz yetmiş aileye barınma sağladık. Çadır kentlerimiz mescit, eğitim alanları ve sağlık merkezleri gibi temel insani ihtiyaçları karşılayan bölümler içermektedir. Geçtiğimiz yıl İHH olarak dört milyon iki yüz doksan bin kişiye ulaştık. Bu yıl Ramazan ayında kendi rekorumuzu geçerek dört milyondan fazla ihtiyaç sahibine ulaşmayı hedefliyoruz.
Fitre, zekat ve kumanya bağışları dernek hesapları üzerinden veya ekipler aracılığıyla kabul edilecek. Yetkililer, Ramazan boyunca hayırseverlerin desteğiyle daha fazla kişiye ulaşmayı amaçladıklarını belirtti.